Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz aranın, İngilizce sürümlerde XLOOKUP arkadaşlar, yatay ve dikey aramada kullanılmasını göstermek istiyorum. Bakınız, klasik bir tablo vardır. Böyle döviz kurları yazılıdır. Gidip bir tablodan da döviz kurları seçilir. Burada düşey araya kullanacaksanız bir anlamda eski dostumuz böyle bir tablo oluşturmak zorundayız. F4'te sabitliyorum. 2 diyorum. 0 tam eşleşme diyorum. Döviz kurlarını getiriyorum. Burada amaç nedir? Ya bu gelen paranın şuradaki döviz cinsi, döviz cinsi geldi şu anda parası. Buradaki paranın hangi döviz cinsiyle onunla çarparak bulunmasıdır gerçekte. TL karşılığıdır yani ödemenin yapılanın TL karşılığı. Ama bu böyle bir tablodan düşey ara yapamazsınız. Yatay araya ihtiyaç vardır. Halbuki çapraz ara kullanırken hiç problem yok. Bakınız, buna bak, nerede bak, burada bak. F4 sabitliyorum. Neyi getir? Bunu getir. Onun dışında F4 bulamazsan yok yaz. İşte efendim tam eşleşme varsayım isterseniz şey geçin. Ondan sonra baştan sona veya başa bir değil. Ama bunları yazmasanız da standart olarak bul getir tam eşleşme yap diye aynı değerleri bulabiliriz ve ondan sonra yine bizim parayı çarparak şeye çeviririz. Bakın aynı şekilde dikeyde de yapacağım çapraz aramı. Çapraz ara, XLOOKUP, neyi ara? Döviz cinsini nerede ara? Burada ara. Çapraz arada ayrı ayrı olduğu için arkadaşlar getirme ve yatay ve dikeyde olması fark etmiyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra getirdi. Çarpma işlemi için de gerekli işlemi yapalım. Ondan sonra ve formülümüzü aşağı çekelim. Evet arkadaşlar.